Merhabalar. Turizm sektöründeki gelişmelerin yanı sıra toplumdaki sosyokültürel ve ekonomik değişimler yiyecek içecek hizmetleri alanının da gelişimini hızlandırarak önemli bir istihdam alanı haline dönüşmesini sağlamıştır. Yiyecek içecek hizmetleri alanı altında yer alan mutfak dalı ile aşçı, pastacılık dalı ile pastacı, servis dalı ile servis elemanı, bar dalı ile barmen, barmaid, hosteslik dalı ile host, hostes meslek elemanlarının yeterliliklerini kazandırmaya yönelik eğitim ve öğretim verilen alandır. Yiyecek içecek hizmetleri alanında mesleki gelişim, servis hazırlıkları, temel yiyecek üretimi, mesleki yabancı dil gibi alan ortak derslerin yanı sıra genel turizm, tatlı yapım teknikleri, uçakta temel ilk yardım, havayolu hostesliği, yemek gruplarının servisi, konuk ilişkileri gibi dal dersleri de okutulmaktadır. Meslek lisesinden sonra yükseköğretim kurumları sınavında başarılı olanlar lisans programlarına, temel yeterlilik testinde başarılı olanlar ise meslek yüksekokullarının ilgili bölümlerine ek puan alarak devam edebilirler. Meslek yüksekokulu'nu bitirenler ise dikey geçiş sınavıyla lisans programlarına geçebilirler. Yiyecek içecek hizmetleri alanından mezun olan öğrenciler seçtikleri dal meslekte kazandıkları yeterlilikler doğrultusunda konaklama işletmelerinin yiyecek içecek ünitelerinde, pastanelerde, kurum mutfaklarında, kafeterya, bar ve restoranlarda, yemek fabrikalarında, ulaşım araçlarının yiyecek içecek ünitelerinde, fuar, kongre, otobüs, tren, hava yollarının yer hizmetlerinde ve uçaklarda çalışabilirler. Yiyecek içecek sektöründe çalışmak isteyenler yiyecek içecekle ilgili konulara ilgi duyan, tat ve koku alma duyumları gelişmiş, temiz, titiz, dikkatli çalışan, sorumluluk sahibi, hızlı hareket edebilen, planlama ve uygulama yeteneğine sahip, iş güvenliğine dikkat eden, araştırmacı ve yaratıcı, insanlarla iyi iletişim kurabilen, düzgün bir fiziksel yapı ve istenen boy ve kiloya sahip olan kişiler olmalıdır.